Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Kılıçoğulları Hukuk ve Danışmanlık'tan Avukat Sayın Muharrem Kılıçoğulları. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben 1992 yılında Van Özalp ilçesine bağlı Beyarslan köyünde doğdum. İlk okulun 4. sınıfına kadar orada eğitimi yaptıktan sonra tabii ki itici ve çekici göç sebeplerinden dolayı İstanbul'a göç ettik. Burada diğer eğitim kısımlarını tamamladım. Lise dönemini burada bitirdim. Sonra Kıbrıs'ta hukuk fakültesini bitirdikten sonra tekrardan anayurda geliş yaptık ve İstanbul'da hem stajımızı hem de diğer unsurları bitirdikten sonra meslek hayatına atıldık.
Evet. Peki hukuk fakültesine katılma serüveniniz nasıldı? Neden hukuk?
Hukuk fakültesine katılma serüvenimin aslında amacımı ben sonradan fark ettim. Yani mesleğe başladıktan sonra asıl amacı anlayabildim. Daha önce tabii ki bizim ülkemizde belli meslek grupları var. Artık hit olabilecek kişilerin bu süre zarfı içerisinde bazıları belki daha iyi gelir elde etmek için, bazıları makam, mevki veyahut popüler olduğu için seçtiği bir şeydi. Hukuk fakültesi de daha önce aklıma yatan seçeneklerden bir tanesiydi. Fakat mesleği icra etmeye başladıktan sonra, daha doğrusu eğitim alıp mesleği icra etmeye başladıktan sonra daha iyi kavrayabildim. Yani evet, gerçekten doğru bir meslek seçmişim. Kendi karakter yapıma, hayat felsefeme hitap eden bir meslek olduğunu fark ettim. Bu sebepten dolayı sonradan fark ettiğim bir sebep çıktı ortaya.
Evet. Peki mesleğinizde karşılaşmış olduğunuz zorluklar var mı? Varsa neler?
Tabii aslında bu sadece benim değil. Bütün meslektaşlarımızın karşılaştığı belli başlı sorunlar var her meslekte olduğu gibi. Ancak bunu şöyle bir ufak birkaç başlıkta toparlamak lazım. Yani hem meslektaşlarımızın ve bizim müvekkillerimize karşı yaşadığı problemler, sıkıntılar var. Karşı taraf, yani sizin savunma yaptığınız karşı tarafa karşı yaşadığınız sıkıntılar var. Yargı sistemine karşı bizim problemlerimiz mevcut ve en nihayetinde bir davayı kaybettiğinizde yaşadığınız sıkıntılar var. Fakat toplumda şöyle bir problem var. Avukatı, müdafi veyahut hangi konumdaysanız o anda hukuk veya cezaya göre Taraf olarak görme gibi bir sıkıntı var. Bizim aslında en büyük problemimiz bu. Bütün meslektaşlar olarak. Yani çok uzak değil, yani yakın tarihte bile bir meslektaşımız bu sebepten dolayı vefat etti.
Evet.
Her yıl 60 kişiye yakın yaralama ve ölüm vakaları oluyor ve bu da aslında çok üzücü bir tablo. Çünkü borçlu değilsiniz ama borçlu sıfatında görünüp orada bir tepki alıyorsunuz. Siz davada taraf değilsiniz ancak sanki davanın bir parçasıymış gibi bir karşılık alıyorsunuz. Bu da tabii mesleki deformeye sebep oluyor. Birçok böyle açılması gereken gonca güllerin solmasına sebep oluyor. Ve bu çok üzücü bir tablo yani bizim için.
Çok haklısınız.
Yani bunun dışında çok fazla aslında söyleyecek bir şey yok. Çünkü çok güncel yaşadığımız sıkıntılar. Bu konuda yapılması gereken mutlaka bir şeyler olması gerektiğine inanıyoruz. Tabii ki bunun için biz başvurular yapıyoruz, yazılar yazıyoruz, itirazlar ediyoruz ama maalesef bizim ülkemizde bu tür konulara çok fazla eğilim olmuyor. Bu da bizi bir nebze artık mesleğe karşı ve şeye karşı mahcubiyet durumuna sokuyor yani.
Evet. Peki her insan hukuki bir problemle karşılaştığında bir avukatla çalışmak mecburiyetinde midir? Yoksa kendi davasını kendisi takip edebilir mi?
Evet. Aslında bu çok sorulan bir soru. Bu internet sayfalarında, sitelerde birçok insanların sürekli sorduğu bir soru. Bizim de kendi sayfalarımızda sürekli yani ben kendi başıma davamı açabilir miyim? Avukat olmadan yürütebilir miyim? Çok fazla hukuki bilgi olmadan bunları yürütebilir miyim diye geliyor tabii. Bu mümkün. Ancak şöyle bir durum var. Bazı davalar vardır, müdafi zorunluluğu vardır. Yani avukat olmadan yargılama yapılamaz. Bu sebepten dolayı zaten bizim şu anda mevcut olan CMK gibi bir kurumumuz var. Kişi özel müdafi eğer tutamayacak durumdaysa, sosyal ekonomik durumuna uygun değilse biz barodan kendisine bir müdafi atıyoruz. Hukuk davalarında biraz daha durum farklı tabii ki. Yani burada özellikle avukat atanmasına gerek yok. Yazılı yargılama biraz daha baskın olduğu için kişi kendisini de şablon şeylerle, dilekçelerle bunu toparlayabilir. Fakat en nihayetinde tabii ki bir bilirkişiyle hareket etmek, ulaşmak istediğiniz hedefe, elde etmek istediğiniz faydaya en doğru yoldan gitmenin yegane yolu hangi sektör olursa olsun fark etmez. Bizim sektörde de böyle bir durum var. Bilirkişiyle hareket etmek ona daha büyük bir fayda elde edecektir. Veya daha az kazanç, pardon daha az kayıpları sağlayacak, daha fazla kazançları elde etmesini sağlayacaktır. Bu sebeple müdafi ile veyahut avukatla hareket etmek onların menfaatine olacağını düşüncesindeyim.
Evet. Ve gerçekten Artık çok ciddi toplumsal yara haline gelen çocuğun cinsel istismarı veya kadına karşı şiddete ilişkin düzenlemelerimizi siz yeterli buluyor musunuz? Bu konuda ne yapılabilir?
Şimdi tabiri caiz yerindeyse bu bizim ülke olarak kanayan bir yaramız aslında. Yani ameliyatlı bölgemiz. Maalesef bununla ilgili evet birçok paketler yapıldı, birçok reformlar yapılmaya çalışıldı. Ancak gelin görün ki uygulamaya baktığımız zaman biz maalesef bunun karşılığını alamıyoruz. Yani çocuklara karşı cinsel istismar, cinsel taciz ve bununla beraber kadına yönelik şiddetler ve yine aynı şekilde çocuklara yapılan şeylerin aynı şekilde kadına karşı yapılması, bu durumlar tabii ki bizim şu ana kadar aldığımız önlemlerle, daha doğrusu yapmaya çalıştığımız reformlarla önlenmiş değil. Bunu ancak yaptırım gücünü biraz daha çıtayı yükseltirseniz belki toplumda bir nebze, çünkü bizim toplumumuz şöyle bir sıkıntısı var. Ceza varsa evet durur. Trafik kurallarını biliyor olabilir ama ceza yiyene kadar o onu ihlal etmekle bir kendini sanki mükellef zannediyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde bu tür suçlara karşı yaptırımın biraz özel bir paketle özel bir ceza sistemi getirilmesi gerektiğine inanıyorum ben yaptırım konusunda. Fakat tabii ki toplumun temel taşı ailedir. Eğer ki aile yapısında siz bir çocuğu yetiştiremiyorsanız, yetemiyorsanız ve topluma faydalı birey olarak yetiştiremiyorsanız o çocuk o evden çıkıp sokağa girecektir, sokakta büyüyecektir ve sokaktan sonra da onun topluma yapacağı işlemler, topluma vereceği zararlar en nihayetinde her gün basında gördüğümüz şeylerin aynısı olacaktır. Fakat bunun tam tersi olduğu zaman iyi bir eğitim, genel ahlak kurallarımız çerçevesinde bizim maalesef şu anda kaybetmeye yüz tuttuğumuz gerçekten toplumun çok güzel ahlak kuralları vardı ve bunlar şu an sönmeye başlamış. Bunlara biz gençlerimize, bizden sonra gelecek nesillere eğer ki aşılayabilirsek bunun biraz daha azalacağını göreceğiz. Belki şu anda olmayacaktır ama bizden sonraki nesil bunun faydasını görecektir. Yani çocuklara ve kadınlara karşı cinsel taciz, şiddet ve diğer artık söylemeye bile insan irite olduğu durumlar var ve bunların önlenmesi için hem idari olarak yaptırım uygulanması gerekir. Hem siyasi kanallarımızın bunlarla ilgili çıkartacakları kanunların gerçekten hem toplum hem birey hem aile için faydalı olması gerekiyor. Ancak şu anki sistemde maalesef yeterli olduğunu düşünmüyorum ben şahsen.
Evet. Yani kanun maddelerinin mi yeterli olmadığını düşünüyorsunuz yoksa uygulamada mı bir yetersizlik ya da sorun olduğunu düşünüyorsunuz?
Bir örnekle ben bunu izah edeyim. Örnek veriyorum. Her ne kadar üzücü bir örnek olsa da Bir kişinin bir çocuğa karşı yaptığı cinsel taciz nihayetinde o çocuğun vücudunda yapacak ruhundaki deformeden bahsetmiyorum bile. Vücudunda yapılan o tahripten sonra o kişinin hayatını kaybetmesini bir düşünün. Buna karşılık siz nasıl bir yaptırım yapacaksınız? Bizim hukuk sistemimizde yapılan yaptırım cezaevine göndermektir. Bu buna denk gelecek bir şey değildir. O yüzden az önce söylediğim gibi özel bir suç tipi ve özel bir ceza tipinin olması gerekir ki bir caydırık olsun. Yoksa bu problemle biz hep zaten yaşıyorduk. Artık daha fazla gün yüzüne çıkmaya başladı.
Tabii sosyal medyanın da etkisiyle bunlar bu kadar gün yüzüne çıkmaya başladı.
Tabii ki.
Yoksa hep vardı değil mi?
Bakın bunun coğrafi yerlerle de bir ilgisi var aslında. Her ne kadar doğu batı olarak ayrım olarak söylemiyorum ama gün yüzüne çıkmamış o kadar suç tipleri var ki, söylenmemiş o kadar sözler ve suç duyurusunda bulunmamış o kadar suç tipleri var ki ve bunlar hep korkudan dolayı söylenmemiştir. Yani kriminolojideki o siyah noktalar bizde çok çok fazla. Çünkü kişi gidip amcasını şikayet edemiyor. Dedesini şikayet edemiyor. Ettiği zaman aldığı cevap karşılığında onu tatmin edemiyor. Velev ki etse dahi eve gittiği zaman karşılaşacağı durum bildiği için maalesef o kadın gidip o suç duyurusunda bulunamıyor. Hakkını savunamıyor. Bu hep vardı bizde. Ancak artık dediğiniz gibi sosyal medya aracılığıyla, bu tür şeylerin yayılması aracılığıyla daha fazla gün yüzüne çıkmaya başladı. Ve biz hala bu konuda yetersiziz. Yani sesini duymadığımız bir sürü çığlıklar var. Adını bilmediğimiz daha hayatının böyle tam tomurcuk anına gelen ve sönen bir sürü çocuk var. Buna karşılık siz cezaevine gönderiyorsunuz sadece. Ve eminim ki bu şekilde toplumumuzda böyle bir suç tipini bitirmemiz mümkün değil. Zihniyet tabii ki değişmesi gerekiyor eğitim ve diğer şeylerle ama devletimizin de hükümetimizin de ve bizim yargı sistemimizin de buna kesin bir çözüm getirmesi gerekiyor. Yoksa siz hala o sesleri duymamaya devam edersiniz yani. Vicdanen rahat olduğunuzu zannedersiniz. Ta ki ya bir gün sizin başınıza gelir ya da bir yakınızın başına geldiği zaman siz bu durumun farkına varırsınız. Yani üzülerek bahsettiğimiz şeyler tabii ki ama umarım düzelir diyoruz yani. Başka bir şey diyemiyorum ben bu konuda.
Evet. Hakikaten de öyle diyebilecek hiçbir şey bulamıyoruz. Tıkandığımız
Maalesef.
bir nokta. Peki mesleğiniz size ruhsal açıdan artı ve eksi neler oldu?
Evet, güzel bir soru. Bu mesleğin başında ve sonrasındaki kısımda biraz farklılık arz ediyor. Dosyalara ne şekilde baktığınız önemli.
Mesleğin kendimden örnek vereyim sadece. Mesleğin başlarında özellikle ceza davalarında böyle daha önce duymadığınız, görmediğiniz veya sadece duyduğunuz olaylara birebir şahit olup içinde olduğunuz zaman akşam eve gittiğinizde onunla yatıp kalkıyorsunuz. Yani ben rüyalarımda gördüğüm çok dosyalarım olmuştur. Sabah onun stresiyle uyandığım çok dosya olmuştur. Fakat zamanla artık bunun bir iş olduğu gerçeği maalesef insanda oluşuyor. Yani bu bir deforme olabilir veya duyguda bir eksilme olabilir diye düşünebilirsiniz ama siz ilk baştaki gibi yaptığınız zaman mesleğinizi icra edemiyorsunuz. Mecburen karşınızdaki insana binaen biraz daha profesyonel bakmak zorundasınız. İçiniz acısa bile orada onu yansıtmamak zorundasınız. Duruşmalarda bunu yaşarsanız başarıyı elde edemezsiniz. Böyle bir durum söz konusu başta, ancak sonrasında tabii ki güzel şeyler de oluyor. Örnek veriyorum, haklı olduğuna inandığınız bir insanın cezaevinden çıkarttığınız zaman veya bir alacağı gerçekten müşkül durumda olup alacağını siz tahsil ettiğiniz zaman ve bu örnekler çoğaltılabilir. Yani iyi niyetli olarak haklı olduğuna inandığınız bir davayı böyle başarılı olarak nihayete erdirdiğiniz zaman müvekkilinizin yüzündeki o tebessüm, o hoşnutluk duygusu size verilecek en büyük ödüllerden biri oluyor. Yani olay artık şeyden çıkıyor. Yani bir avukat bir tacir değildir. Onun bir müşterisi yoktur. Müvekkilleri vardır. Ve onların duygularıyla siz de aynı şeyi yaşıyorsunuz. Siz ceza davalarında özellikle o şahıs evet cezaevine giriyor ancak ailesiyle siz hemhal oluyorsunuz. Onlarla sürekli görüşüyorsunuz ve yeri geliyor bir avukat pedagog oluyor, psikolog oluyor. Bunun beraberinde o kişiye PDR yapıyor ve danışmanlığın dışında yani bir sırdaşı dahi olabiliyorsunuz. Ve gerçekten de bir avukat sırdaş olmak zorundadır. Bunların hepsini orada eritmek zorundasınız. Sadece avukat olursanız karşınızdaki insan da size sadece avukat olarak bakar. O yüzden çok güzel yönleri de var ama insanın böyle üzen noktalar da var. Her meslekte olduğu gibi ama bizim işimiz insanlarla olduğu için insanların yaşadığı ruhi haliyetle ve cezadaki yaptırımlarıyla beraber yaşadıkları korkuları siz aynısını beslendiğiniz için biraz daha hassas bir meslek bu konuda.
Çok hassas hem de. Çok hassas bir meslek. Peki, tabii ki hukuk alanında branşlaşma yok ve siz avukatlar her türlü dava çeşitliliğine daha da çok önem veriyorsunuz ama bir alanda ilerlemenin de herhalde bir avukata kattığı artılar vardır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ve hangi alanda kendinizi daha iyi hissediyorsunuz?
Şimdi öncelikle aslında her ne kadar böyle resmiyette olmasa da birçok meslektaşımız mesleğinin 2-3 sene sonraki kısmında artık belli bir noktada branşlaşmak ister ve o yolda hareket eder. Örnek veriyorum, sigorta avukatlığı yapıyor sadece veya ceza veya hukuk veya icra. Tabii bu şu kolaylığı sağlıyor meslektaşlarımıza. Aynı anda pergeli geniş açtığınız zaman birden fazla farklı olgu, durum ve dava çeşitliliği yorabiliyor. Dolayısıyla bir konuda kendini geliştirip sadece o alanı yaptığı zaman hem daha az riskle hareket ediyor. O konuda profesyonelleşebiliyor ve daha iyi sonuçlar elde edebiliyor. Fakat bizim de yaptığımız bir şekil var. Az önce bahsettiğiniz gibi bütün dosyalara bakma durum var. Artık hukuk fakültelerinde, hukuk ofislerinde departman departman ayrımlar söz konusu. Bizde de böyle bir durum söz konusu. Ceza alanı ayrı, hukuk alanı ayrı ve icra departmanı ayrı bir şekilde bakıyoruz. Ancak deseniz ki siz hangi alanı daha çok böyle benimsiyorsunuz derseniz ben ceza alanına bir tık daha böyle bir hevesli oluyorum. Bir tık daha böyle gerçekten avukatlığın cezada olduğunu düşünüyorum. İcrada maalesef çok fazla avukatlık işi olduğunu düşünmüyorum ve icranın sonuçları, karşılaştığınız olaylar insanı üzebiliyor. Haklı olduğunuz davada üzülmek çok farklı bir şey. Çünkü gittiğiniz yerde evet o adam borçlu, borçlu olan adam her zaman haksız diye bir tabir var ama borçlu ama gittiğinizde o çocuğu görebiliyorsunuz. Baba benim tabletimi mi alacak diye cümleler duyduğunuz zaman arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Biz bu durumları çok yaşadığımız için çok fazla icra olayına ben böyle sıcak bakmıyorum ama mecburen şirket danışmanlığı da yaptığımız için çıkıyor. Çek senet işleriyle ilgili işlemler yaptığınızda icra aslında hem hukuk hem ceza ve diğer işlemlerin en son nihayetidir yani. İcranın olmadığı bir alan yok. Çünkü bir karar çıkacak ve siz onu icra etmek zorundasınız. Onu bir şekilde hayata dökmek zorundasınız ve o kanalda icra daireleri, icra mahkemeleridir. Ama işte sonuçları biraz insanı üzüyor. Ama ceza biraz daha benim sevdiğim, daha çok ilgi duyduğum, daha çok avukat gibi hissettiğim bir alan.
Peki kırmızı çizginiz nedir?
Kırmızı çizgi. Şimdi bizim hukuk...
Ben bu davaya bakmam dediğiniz kırmızı çizgiyi soruyorum.
Evet. Aslında klişelere çok girmek istemiyorum. Çünkü ben cinsel taciz dosyalarına da girdim. Uyuşturucu dosyalarına da girdim. Adam öldürme dosyalarına da girdim. Aklınıza gelebilecek böyle uçuk noktalardaki dosyalara da girdim ama biz o dosyaları alırken mutlaka bekletiyoruz böyle. Bir hafta ben o dosyayı bekletirim. O kişi gerçekten masum mu değil mi? Yani mesleğimin ilk başlarında yaşadığım bir durumda gerçekten çocuğa karşı bir davaydı. Yani çocuk istismarına karşı bir davaydı ve ben sanığın müdafi konumundaydım. İnanın o dosyada haklı mı değil mi muhasebesini yapmak benim bir haftamı aldı. Ve en nihayetinde gerçekten çocuğun haklı olduğuna inandıktan sonra o dosyaya baktık ve biz o dosyadan çok şükür beraat alabildik.
Çünkü o dosyayı da herkes alamıyor. Her suçlunun savunulacak bir noktası vardır dedikleri nokta o aslında. Kırmızı çizginiz tabii ki olacak. Ama şu noktada suç tipleri var ama o insan onu yapmamış olabilir. O insan o suçu işlememiş olabilir.
İftira atılmış olabilir.
Bu ihtimal bile sizin onun üzerine yoğunlaşmanızı sebebiyet verecek bir durum. Dolayısıyla ben şu davayı almam, bunu almam demek değildir. Öyle bir dava şekli var. Öyle bir suç var. Ve bu senin işin. Masum olduğuna inanıyorsan onu savunmak bence mesleğin en önemli noktası. Haklı olanı ve kolay olanı herkes savunur. Bir şirketin avukatı olmakla işçinin avukatı olmak arasında dağlar kadar fark vardır. İşçinin avukatı olmak çok kolaydır. Çünkü Yargıtay ve diğer bir sürü kanun işçinin yanındadır. Ama işverenin avukatı olup o davayı kazanmak maharet ister ve gerçekten farklı bir avukatlık gerektiren bir durumdur. Bu kırmızı çizgiler de aslında tek tek sayacağım şeyler değil. Ancak sadece şöyle bir nokta var. Haklı olduğuna inanmak. Çünkü bilemezsin, müvekkiliniz de size yalan konuşmuş olabilir ama siz insansınız. Onun haklı olduğuna inandıysanız onun için çaba elde ediyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz ve bir şekilde bunun sonuçlarına siz de o da katlanmak zorunda.
Evet. Aslında çok da güzel ifade ettiniz şu an. Peki, hukuk fakültesinde okuyan ve avukat olmayı düşünen veya hukuk fakültesi tercih etmeyi düşünen insanlara neler tavsiye edersiniz?
Evet, şey demek istiyorum ya, biraz espritüel olacak ama ya arkadaşlar Mahmut Hoca'ya gelme. Yani <laughs> gerçekten böyle bir durum olmuş. Yani biz hukuk fakültesindeyken orada bize söylenenler, stajyerken sağ olsun üstadlarımızın bize öğrettikleri uygulamada değil de işin sadece dış arkasında görünen şeylere göre biz mesleğe atılırken gerçekten çok büyük duygularla atıldık. Fakat sonrasında hukuk sistemini görünce, hukukumuzdaki çatlaklıkları, yargı sistemini maalesef taraf olarak yargılamaların yapıldığını gördüğümüz zaman içinizdeki o şey bir nebze geriye gitmeye başlıyor. Sonra diyorsunuz ki ya bu ülkede savunma yapılamaz, bu ülkede hukuk sistemi diye bir şey yok. Bunu aslında siz demiyorsunuz, müvekkillerini söylüyor, halk söylüyor. Çünkü haklı olduğuna gerçekten inandığı bir dosyayı kaybettiği zaman onun kararını avukat vermemiştir. Onun kararını hakim vermiştir. Onun iddianamesini savcı hazırlamıştır. Biz aslında yemeği hazırlayıp hakimin önüne bırakıyoruz. Ama onun malzemelerini biz ve savcı, savcının bizim sistemimizdeki görev ve yetkisi şudur. Lehe ve aleyhe delilleri toplamakla mükelleftir. Ve biz bunu çok az gördük. Meslektaşlarımız evet gerçekten bizi görüyoruz. Canlı başta bir mesleğe başlarken kafalarında bir platform var ve çok güzel düşüncelerle, iyi niyetle ben hizmet edeceğim insanlara kafasıyla geliyor. Fakat bunları görünce bir tık böyle bir geri çekilmeler oluyor. Bunun yanında ayrıca ufak bir şey söylemek istiyorum. Stajyerlerimizle ilgili çok çok önemli bir durum aslında.
Okul hayatı biter ve bizim zorunlu stajımız vardır bir yıl. Meslektaşlarımız maalesef stajyer arkadaşlarımızı icra dairelerinde takip personeli gibi çalıştırırlar. Ve bu onun için hayatında en büyük verilecek darbedir aslında. Çünkü onun o an bir çocuk gibi süt emme zamanıdır. Ama siz kalkıp orada onu beslemezseniz, davalara, duruşmalara, dilekçelere, toplantılara, keşiflere ve diğer şeylere göstermezseniz sonra kalkıp diyemezsiniz ki bu toplumda evet iyi bir avukat yoktur. Bizim artık avukat sistemimiz iyi değil ve yeterli bir böyle kalifiye avukatlar mevcut değildir diyemezsiniz. Çünkü siz yetiştiremiyorsunuz. Biz bizden sonrakilerden sorumluyuz. Bizden öncekiler de bizden sorumluydu. Bu yüzden bizde böyle ast üst demeyeyim ama üstatlık ilişkisi mevcuttur. Eskiden çok güzeldi bu. Ancak maalesef artık işçi avukat tabiri diye bir şey çıkmış ve yaklaşık 100-150 tane avukat çalıştıran yerler var ve bunlar genelde icra ve burada sadece icra işi yapıyor. Ancak onun fakültesini okumuş, onun aynı derslerin hepsini görmüş, onun avukatlık yapması gerekiyor. Takip elemanı değil. Yanlış anlamayın, takip elemanlığını ben küçümsemiyorum. O da ayrı bir alandır. Ama avukatlık bu değil yani. O yüzden gelecek olan meslektaş adaylarımıza tercihlerini yani iyi yapmalarını tavsiye ediyorum ve mesleğin zorluklarına karşı yılmamalarını tavsiye ediyorum. Dilerim onlar daha iyi bir hukuk ortamı oluştururlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve bu keyifli, aynı zamanda da bilgi dolu sohbet için.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Siz ve ekibinize.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Avukat Sayın Muharrem Kılıçoğulları konuğumuz oldu. Hoşça kalın.